Temelleri tamamen sağlandıktan sonra güzel gülüşler sağlamak, hastalarımıza istedikleri estetiği verebilmek daha kolay. Bazen hastalarımızın dişleri bir porseleni kaldıramayacak kadar küçülmüş olabiliyor. Diş eti seviyesinde olabiliyor. Hastalarıma neden dişiniz çekildi diye sorduğumda çünkü çok küçük kalmıştı, diş etimin altındaydı doktor hanım, o yüzden diyebiliyorlar. Burada öyle bir görselimiz var. Gördüğünüz gibi diş etinin altında hiç gözükmeyen bir kök bu diş ve bu dişe dahi çekmemize gerek yok. Bu dişi biz kaplayabilecek hale getirebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Köklerimizden destek alıyoruz. Aslında implantın mantığı da bu. Yani kemiğin içine yerleştirmek yerine biz dişimizin kanalından kanal tedavisi yaptıktan sonra destek alıyoruz ve bu dişi büyütebiliyoruz. Sonra da üzerine restorasyonlar yapabiliyoruz. Bu fiber postların özelliği, fiber postlar hem dişe hem dolguya yapışabiliyor. Yani çok sağlıklı bir şekilde tekrar kesilmiş bir diş hali verebiliyoruz ve üstüne kaplamasını yapabiliyoruz. Bir